Hazırlıklarımızı yaptık. Sepetimizde yiyeceklerimiz var. Şurada kapkacaklarımızı koyduk. Burada ne var? Semaverimiz olmazsa olmaz. Çocukların kıyafetleri falan. Mangalımızı da alıyoruz. Ortam da çok güzel. Birazdan yola koyulacağız.
Nuraşan. Tamam.
Ayaklarını çek. Kocaman ayaklarını.
Çanlı gibi.
Evet, şimdi buraları keşfediyoruz. Buralar çok güzelmiş. Şöyle bir yer kiraladık. Eşyalarımızı getireceğiz. Bugün de çok sakin. Yani hiç kimse yok gibi. Ee, Ruslar işletiyormuş burayı. Anlaştık. Kiraladık. Ne kadar kalırsak ona göre, ona göre. Çok cüzi, uygun bir fiyatı var zaten. Nehrin kenarına yapmışlar. Bu arada bu nehrin özelliği ters yönde akıyor. Çekeceğim oraları da birazdan. Ve tuzlu bir göl. Yani muhteşem olmuş. Bu tarz doğal, yeşil ve su olan yerlere bayılıyorum. Yani vaktim oldukça, sağlıklı oldukça birçok yeri keşfetmek istiyorum bu şekilde. Çok güzel. Doğanın içinde bir yer. Şimdi biz e, evden erken saatte çıktığımız için kahvaltımızı da yapmamıştık. Şimdi e, semaverimizi yakacağız. Güzel bir kahvaltı yapacağız. Atıştırmıştık sadece. Ondan sonra e, daha sonra öğlene doğru, öğlene doğru mangallarımızı falan yakarız. Vallahi mükemmel bir kahvaltı oldu. Patates salatamız var, poğaçalarımız var. Kekimiz var, peynirlerimiz, reçellerimiz, oh zeytin bile var. Şimdi semaverimiz yanıyor, yakılıyor. Çayımızı demleriz birazdan. Mis gibi oldu.
Görmüyor musun evlerin içleri o kadar güzel ki özenle döşenmiş. Şu ağacın rengi çok güzelmiş.
Hangisi? Evet.
Kızarmış. Bizim arkamızdan geziyor. Köpek.
Evet, ters akan göle geldik. Şimdi ters mi akıyor? Gerçekten ilginç. Çok güzel. Bu göle giriliyormuş ama şu an hava soğuk, on dokuz derece. Yazın e, insanlar bu göle girmeye geliyor. Zaten tuzlu bir göl. Çok güzel. Ama buralara çok güzel şeyler yapılabilirmiş. Yani kamelyalar vesaire. Madem yazın insanlar burada göle giriyor, giriyor. Girişimci ruhlara ihtiyaç var diye düşünüyorum. Zengin ve girişimci. Üşüdün mü?
Yok aslında.
Bu çadırın adı Küyüzü'yü. İlk kez görenler için kısaca bildiğim kadarıyla bahsetmek istiyorum. Ee, önceki yerleşim zamanlarında kullandıkları çadırlar. Bu küzülerinin kapıları engin yapılmış ki e, bu da yani herkesin mütevazi olması gerektiğini, her girdiği ortama başını eğerek girip mütevazi olması gerektiğini hatırlatan bir etmen şeymiş, yani bir faktörmüş. Yani öyle onu simgeliyor bu alçak kapılar. Burada kazak motif ve işlemeci, işle, işlemeciliği var. Kapılarda Kazak e, milletine, e, ulutuna ait e, işleme, e, işleme ve motifleri var. Bu tepesine şanırak diyorlar. Bu yerdeki dastarhan oluyor. Yer sofraları. E, etrafına da böyle minderler koyup körpeşe diyorlar onlara da. Aslında bunların her birinin bir anlamı var. Aslında bu şey isim geliyordu sanırım. Yanlışım varsa düzeltin. Türk milletlerinin bir çatı altında toplanmasını simgeliyor diye biliyorum. Öyle. Recep Poyraz. Hiç bakmadım.
Nereye geçsem oraya geliyor.
Arabadan biraz içme suyu mu alsak?
Alabiliriz.
Neyle alacağız?
Sen de bitti çekelim.
Çek.
Burada işte akşama kadar duruyoruz.
Şöyle yapayım da şöyle çek bari.
Pişti mi?
Yani bir iki, bir iki dakikalık çek.
Evet, yarın yirmi bir, on iki, on altı gidiyor.
Ya. Muharrem Bey, elma ağacını gördün mü?